Evet arkadaşlar, ana renkleri boyadım. Şimdi ara renkleri boyayacağım. Ana renkler kırmızı, sarı, mavi. Ara renkler turuncu, yeşil, mor. Bunları karıştırıp ara renkleri yapacağız. Ve şimdi hemen başlayalım uzatmadan. Şöyle. Biraz daha bahsedeyim. Şöyle. Hemencecik biraz daha şöyle batırayım. Oldu. Şimdi de kırmızıya batırayım. Evet arkadaşlar, ara renklerimizi oluşturduk. Turuncu, mor, yeşil. Şimdi yeşile sarı katarsak biraz daha açık yeşil. Yeşile mavi katarsak koyu yeşil olacak. Turuncuya sarı katarsak açık neydi ya? Açık turuncu olur. Kırmızı eklersek de koyu turuncu olacak. Mora da aynı şekilde mavi eklersek değil, bir dakika arkadaşlar. Mavi eklersek açık olur. Kırmızı eklersek de koyulaşacak. Ve şimdi hemen onu yapıp. Evet arkadaşlar, boyamamı bitirdim, renk çemberimi. Hemen göstereyim size. Şöyle renk çemberim. Güzel oldu mu yorumlara yazın. Ve arkadaşlar hep oyun olmaz. Derslerimizi de çekeceğiz. Eğlenceleri de çekeceğiz. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.